Ben aptalım, siz de aptalsınız. Acaba borsadan gerçekten kaçıp gitmek mi lazım? Bunu bir gözümüzde canlandıralım ve gelin hep birlikte bir beyin fırtınası yapalım. Namus sözü veriyorum buraya. İleride kameralı yayınlara geçtiğim zaman ben buraya kasayla da para getireceğim. Karımı da sizlere ekran görüntüsüyle paylaşacağım. Kıymetli sanatçımız Halil Sezai'nin içim yanar, içim kanar, isyan dediği bölgedeyiz arkadaşlar. Borsamızda gün geçmiyor ki manipülasyonlar ve spekülasyonlar ortaya çıkmasın. Mehmet Şimşek, Sayın Maliye Bakanı'nın istifa haberleri biliyorsunuz ki birçok yayın organı ve büyük Twitter hesapları tarafından yayıldı. Bunlarla birlikte borsamız bunu negatif olarak fiyatlamaya devam etmekte. Bu manipülasyonların yapıldığı bir borsada şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Ben aptalım, siz de aptalsınız. Bunu kesinlikle hakaret amaçlı söylemiyorum. Böyle güzel bir ülkenin, böyle güzel bir borsasına yatırım yaptığımız için hepimiz aptalız arkadaşlar. Hepimiz aptalız. Başta da ben aptalım. Ben aptalım, bunu söyleyebiliyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? O kadar piyasamız sığ ki, o kadar karanlık işler dönüyor ki, o kadar peşkeş çekiliyor ki buna artık borsamız dayanamıyor. Buna artık borsamız kendini bırakarak cevap veriyor. Kıymetli arkadaşlar, buradaki düşüşümüzden itibaren veri akışlarını şöyle bir kafamızda canlandıralım. Borsamızda önümüzdeki dönemlerde nasıl bir senaryo gerçekleşebilir bunu bir canlandıralım. Acaba borsadan gerçekten kaçıp gitmek mi lazım? Bunu bir gözümüzde canlandıralım ve gelin hep birlikte bir beyin fırtınası yapalım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki borsamız 11.200 yolculuğuna kadar tırmanmıştı. Bundan sonra gelen veri akışlarına baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gece Lübnan'a girdiğimiz gibi İsrail'e de gireriz demesiyle birlikte başladı. Ne oldu? İsrail'e girdik mi? Girmedik. Bakın varan 1. Borsadaki bu etkileyecek veri akışı ortadan kalktı. Girmedik arkadaşlar ve bunun arkası gelmedi. 2. Instagram kapatıldı mı? Kapatıldı. Tekrardan açıldı mı? Açıldı. İkinci varanda geldi mi? Geldi. Borsamızı etkileyecek bir durum ortadan kalktı. Ondan sonra ne oldu? Orta Doğu'da karmaşıklıklar İsrail tarafından devam etti. Şimdi ne oldu? Geçtiğimiz günlerde Lübnan'ı vurdu ama şu an sıcak veri akışları gelmemekte. Üçüncü bir veri akışı geliyor mu artık? Varan 3 durdu mu? Kısmen durdu. Bizleri etkileyecek kısım bürokrasi olarak durdu mu? Durdu arkadaşlar.
Varan 4, enflasyon beklentileri, enflasyonun Ağustos ayında iyi gelmeyeceği beklentisi vardı arkadaşlar. Daha sonra ne oldu? Enflasyon beklentiden daha iyi geldi. Varan 4 geldi mi? Geldi. Daha sonra kredi derecelendirme kuruluşlarından pozitif haberler geldi mi? Geldi. Daha sonra yabancı fonlardan, Avrupa'nın en büyük fonundan ve dünyanın en büyük 10. fonundan Türk varlıklarına yatırım yapacağız denildi mi? Denildi. Borsamız bunu fiyatladı mı? Hayır. Ne oluyor arkadaşlar borsamıza? Ne oluyor da böyle saçma sapan bir düşüş gerçekleşiyor? 24 günde %15'ten fazla düşmüşüz. Daha sonra bu yayın organları durmuyordu. Ne yaptılar? Mehmet Şimşek istifa edecek haberlerini yaydılar. Bunların en yakın örneğini bizler nerede gördük? Dün gördük arkadaşlar. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt şöyle bir tweet attı ve 4 milyon 5 milyon kişi tarafından görüldü. Neydi bu tweet? Mehmet Şimşek istifa etti. Kesin bir şekilde söylüyor. Pazartesi günü ülke diyor, ülke diyor. Bildiğiniz bunu bir milletvekili yazıyor, bir genel başkan yardımcısı yazıyor. Pazartesi günü diyor ki ülke yangın yeri olacak. Bir bakıyoruz ki Mehmet Şimşek açıklama yapıyor. Mehmet Şimşek diyor ki belli ki diyor bazı kesimler tarafından benim sözlerim anlaşılmamış, istifa etmedim diyor. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Milletvekili bunu paylaşan genel başkan yardımcısı bir özür dahi dilemiyor. Yaymakla kalıyor. Bizim adalet sistemimiz bu kadar çöküntüde mi? İsteyen istediği gibi yalan haber yayabilecek mi? Sabah gazetesi, Sözcü gazetesi, o gazetesi, bu gazetesi, internet sitelerinden Mehmet Şimşek istifa etti diye böyle paylaşımlar yapabilecekler mi? Yapmamaları lazım, cezasız kalmamaları lazım fakat hiç kimse bir ceza almıyor. Bu yasalar bizler için arkadaşlar. Bu yasalar, kanunlar garibanlar için, yerel halk için geçerli. Biraz böyle itibar gördüğü zaman belli bir yerlere, sözde belli bir yerlere gelen insanlara hiçbir şey olmuyor. Bu her zaman Türkiye'de böyle olmuştur. Kıymetli arkadaşlar, borsamızda alanlara, satanlara kısaca bir bakmak istiyorum. Gelin hep birlikte bir bakalım. Sıcaklık haritasına baktığımız zaman yükselenlerde BIST 100 içerisinde sadece 3 şirket vardı. Şaka gibi bir gün ya. Yemin ederim şaka gibi bir gün. 3 tane şirket var. Kayseri Şeker ufak bir bilançosu iyi mi geldi bilmiyorum. Türk Hava Yolları'nı Bank of America satmamıştı. Bir para girişi vardı. 0.17'lik bir yükseliş nötr. Yeo Teknoloji var bir de 0.11. 3 tane şirket nötr kapattı. Geri kalan 97 tane şirket ise negatif ve sert şekilde düşerek kapattı arkadaşlar. Aracı kurum işlem hacimlerine baktığımız zaman ne görüyoruz? Bakın arkadaşlar.
Bugünkü cuma günkü düşüşün %48'ini bu adam yaptı. %48'ini bu adam tek başına yaptı. Böyle sığ, böyle pislik bir piyasada bu adamlara sen git bu adamlara vergi getir. Bu adamlar sabahtan akşama kadar robot çalıştırıyor. Biz de enayi gibi %2 alacağız diye uğraşıyoruz yani. Portföye bir girip bakın arkadaşlar, benim yani ekran görüntüsünü de koymak istemiyorum. Yani zararı görseniz dudağınız uçuklar. Öyle söyleyeyim size. Bir de ben var ya kısa vadeli işlem yapan bir insanım. Ben neye yanıyorum biliyor musunuz? Borsaya o kadar güvendim ki. Düşmeyeceğine değil, bu kadar lanet bir piyasa olmayacağına o kadar güvendim ki. O kadar güvendim ki arkadaşlar stop dahi olamadım. Borsanın %10 düşeceğini, %10'la endeksin direkt %10'la tabanla açılacağını öngöremedim. Hepinizden özür diliyorum. Hepinizden özür diliyorum ki ben salakmışım. Böyle de güzel şirketleri de geçtiğimiz videolarda paylaştığım şirketleri de o kadar böyle mutlu mesut sizlere anlattım ki özür diliyorum sizden yani. O kadar güzel anlattım ki özür diliyorum sizden. O kadar inanmışım ki hata yapmışız arkadaşlar. Vallahi billahi hata yapmışız. Yani ben borsa düşsün çıksın. Yani bunun olay bu değil. Bu kadar bir sert düşüş. Hani burada o kadar sert yükseliş var mı? Böyle taban açtığımız bir gün var mı? 2022'de mi? Naci Ağbal'ın istifasının ettirilmesinde mi? Ne gördük biz endeks? Ne zamandır taban açmıyordu? Burada borsayı taban açtıracak ne vardı Allah'ın kitabınızın aşkına ya? Ben kârda zararda değilim. Bakın namus sözü veriyorum buraya. İleride kameralı yayınlara geçtiğim zaman ben buraya kasayla da para getireceğim. Kârımı da sizlere ekran görüntüsüyle paylaşacağım. Kasayla para getireceğim. Olay bu değil. Olay bu değil. Ben kârda zararda değilim. Eklerim maliyeti, yine ben oradan kârla çıkarım. Ama bu kadar da söğüşlenmez kardeşim ya. O kadar pozitif veri akışı varken bu kadar söğüşlenmez. Ben size söyleyeyim. Aa, bu yine sattı. 2.2 milyarlık satış var. Cuma günkü dediğim gibi satışların %48'i, yarısını bu adam yaptı. İkinci sırada Info geliyor. Üçüncü sırada Gedik ve Ünlü geliyor. Alanlara bakıyoruz. Garanti, BBV, Allah razı olsun. 870 milyonda ilk sırada, 600 milyonda ikinci sırada İş var. Ak var, Global geliyor. Yapı Kredi vesaire bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi şunu da söylemiş olayım. Hisseleri siz bana çok soruyorsunuz. Şu hisseye bakar mısın Burak? Bu hissede durumlar nedir diye çok fazla soruyorsunuz. Ben de bununla ilgili yeni bir kanal açtım. Dilerseniz bu kanala abone olabilirsiniz. Burak Aktaş Hisse diye. Ben zaten bu videoyu şu an sağ üstte bırakıyorum. Linkini şuraya bırakıyorum. Oradan da isterseniz abone olup videoları izleyebilirsiniz. Yorumlarda da hisselerinizi yazabilirsiniz o videonun altına. Bunu da söyleyeyim. Madem insanlara bir faydamız dokunsun diye böyle bir şey yaptım ben de. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar borsamızın teknik analizine geleceğiz. Bakın bana kızabilirsiniz.
Ama ben borsamızda umut doluyum. Umut doluyum ve umut doluyum. 3 defa söyledim. Neden? Biliyorsunuz ki Goldman bir şey toplantısı vardı. Şu an adı aklıma gelmiyor. Cuma günü sizlere anlattım hatta. Bir sempozyum. Bu sempozyumda FED Başkanı sonucunda çıktı dedi ki FED Başkanı Jerome Powell, bu artık faiz düzenlemelerini yapmamız lazım. Faiz indireceğiz dedi da. Faiz indireceğiz dedi. Ayın 16'sında FED Başkanı'nın açıklayacağı bir faiz kararı var. Ve kesin indirim, %100 indirim gelecek. %100 indirim gelecek arkadaşlar. Böyle olunca ne olacak? Eylül değil de Ekim, Kasım aylarında Türkiye Cumhuriyeti de faiz indirimlerine geçecek. Böyle olduğu zaman ne olacak? Krediye kolay ulaşım, borçla büyüyebilme, borçlanma maliyetlerinin azalması, sektörde ilerleme, bilançoların iyi gelmesi, bunların hepsi hikaye. Hepsi hikaye borsamız için. Yani yükselmesi için bir fitil. Hal böyle olunca ne olacak? Borsamız yükselecek. Bakın bunu önceden Bitcoin fiyatladı bile mesela. Yani defolup git de şurada Bitcoin'de alsat yap diyor içimden bir ses ama yapmayacağım. Yapmayacağım. Borsa İstanbul'da kalıyorum. Bakın Bitcoin beni önceden fiyatladı. Çünkü ABD'de faiz indiriminin gelmesi burada para çıkışına sebebiyet verip riskli piyasalara para girmesine sebebiyet verecek. Borsada bunu fiyatlayacak. Bakın Bitcoin fiyatlamış, yukarı yönlü cayır cayır yükselmeye devam ediyor. Şimdi bizim borsamızda neden ben korkmuyorum? Neden korkmuyorum? Bu saydığım sebeplerden dolayı korkmuyorum. Borsamızın teknik analizine baktığımız zaman, yani biliyorum yine kızacaksınız bana ama trend hala devam ediyor arkadaşlar. Yani şu an trendde negatif bir bozulma yok. Gerçekten yok. Bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü, dördüncü, beşinci temas gelmiş. Tam burada kapanış gelmiş. Ben bu grafiği 2-3 gün önce mi, geçen hafta mı ne çizdim? Burada hala duruyor bakın. Hala duruyor, hiç dokunmadım. Ben böyle olduğu zaman da borsadan hala korkmuyorum. %5 de düşse, %4 de düşse, %10 da düşse korkmuyorum. Çünkü gideceği yeri biliyorum. Borsamızda da şuna inanıyorum. Faiz indiriminin konuşulmasıyla birlikte Ekim, Kasım, Aralık aylarında rally yaşayacağımızı düşünüyorum. Burayı da not alın. Burak Aktaş bunu dedi deyin. Ondan sonra 7000 gelecek, 8000 gelecek diyenleri not edin. Bakalım kim haklı çıkacak. Herkesin bu kadar korktuğu piyasada, herkesin bu kadar lanet ettiği piyasada ben alış yaparım. Gider burada 12.000'den alış yapmam. 9600'den 9500'den yaparım. Bence doğru olan budur. Sizler de kendi doğrunuzu yazabilirsiniz yorumlarda vesaire. Videoyu da beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Başka da diyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Çok da kafaya takmayın. Hedefimiz belli. Bana da güvenin. Burak Aktaş her zaman olduğu gibi sizlere, değerli takipçilerine sevgilerimi ve saygılarımı sunarım.